Ülkemizde hukuk hiç olmadığı kadar askıya alınmış. Adalet hiç olmadığı kadar yara almış. Emek hiç olmadığı kadar değersizleştirilmiş. Emekliler hiç olmadığı kadar yoksullaşmıştır. Ülkeyi yönetememenin sonucu ortaya çıkan ekonomik krizin faturası asgari ücretlilere, emeklilere fatura edilmek istenmektedir. Krizin faturası krizi çıkaranlara ödetilmelidir. Sorumlu kimlerse bedelini de onlar ödesin. En temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayan emeklilere Temmuz'da yine bir sürpriz hazırlanıyor. 10 milyon emekliye sıfır zam kapıda. Yani artışlar kök maaşa yapılacağından 10 milyon emekli 10 bin lira almaya devam edecektir. Yani Temmuz ayı emekliler için yoksullaşmanın dip yapacağı ayın başlangıcı olacaktır. Gelecek aylar daha da kötü olacaktır. Bu vicdansızlığı kabul etmeyeceğiz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşam taleplerimiz için mücadele edeceğiz. Belli ki 31 Mart uyarımızı iktidar anlamamış. Nasıl olsa seçimlere daha 4 yıl var diyerek bizi oyalayabileceğini, hafızamızı yok sayarak günü geldiğinde kandıracağını sanıyor. Kananlar bellidir. Biz kanmayacağız. Bütün üyelerimizi 26 Mayıs'ta CHP'nin Ankara'da gerçekleştireceği emekli mitingine katılmaya çağırıyoruz. Bölgesel yapacağımız mitinglerden sonra hep beraber Ankara'da olacağız. 2 gün gündem emekliler olacaktır. İnsanca yaşamak istiyorsak haydi dayanışmaya, birleşe birleşe kazanacağız. Direne direne kazanacağız.